Eski dostlar bu dünyadan göçeli, Şeker bile artık tuz benim için. Koyun kuzusunu koyup kaçalı, Bahar bile artık güz benim için. Kimse anlamıyor tatlı lisandan, Kaçar olmuş insan bile insandan. Acıdan, kederden, gamdan, tasadan, Lügattan silinmiş naz benim için. Gösteriş ve riya almış yürümüş, Gözlerini para hırsı bürümüş. Ekinler tarlada mahsul çürümüş, Şu garip bağları boz benim için. Varsa yoksa gezmek hep çarşı pazar, Herkes birbirinin kuyusun kazar. Senet ister yahut bir kefil yazar, Maziye karışmış söz benim için. Efendi bunlara kâr etmez azar. Edebi olmayan azar da azar. Ömür tükeniyor bak azar azar. Şuraya bir mezar kaz benim için. Taşına Bayburdi yaz benim için. Eyvallah. Sevgili Ahmet Yıldırımtepe, kalemine sağlık, yüreğin var olsun. Çok güzel bir e, sitem dolu bir, başlığı da sitem, güzel bir şiirdi.